Adında. Çek.
Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size büyük bir mutluluk e, ve de Dodi'nin tavuklara karşı olan sevgisini burada sizlere yansıtmak istedim. Dodi şu an kendi yemeğini tavuklarla paylaşıyor arkadaşlar. Çok güzel doğal bir ortam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sadece onları seyretmekle e, yetinen bir Dodi var. Dodi'nin daha önce ben size küçük bir bebekken şey videosunu yayınlamıştım daha önceki videomuzda. Dodi'nin şu an büyümüş hali arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Paylaşmak bu kadar insanı mutlu ediyor. Hayvanları bile mutlu ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dodi'nin tavuklara olan sevgisi, aşkı gözler önünde arkadaşlar. Arkadaşlar teşekkür ediyorum kanalıma abone olduğunuz için. Kanalıma abone olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. İki dünyanız cennet olsun. Allah'a emanet olun.